Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Haziran iki bin yirmi üç burç yorumlarıma hoş geldiniz. Haziran ayının genel etkilerine göz atacak olursak, dört Haziran'da Yay burcu on üç derecede sizin sekizinci evinizde bir dolunayımız var. beş Haziran'da Venüs Aslan burcu yolculuğuna başlıyor. Mars da Aslan'da. on bir Haziran'da Merkür yönettiği İkizler burcuna geçiş yapıyor. on sekiz Haziran'da İkizler burcunda yirmi altı derecede sizin ikinci evinize yeni ay başlıyor. yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler burcunda ilerliyor. Evet sevgili boğalar, dört Haziran'daki yay dolunayı sizin sekizinci evinizde. Dolunaylar final zamanıdır. Farkındalığımızın arttığı, kararlar aldığımız zamanları gösterir. Eşimizin, ortağımızın parasını, nafaka, miras, kredi, borç durumlarını kapsar. Konunuz bu ay para sevgili boğalar. Ameliyat gibi durumları da etkiler. Borçlarınızı kapatmayı, yapılandırmayı destekler. Psikolojik, fiziksel her türlü zorluklarınızı sonlandırma, kredi kullanma, tazminat gibi durumlarınızda da netleşme getirecektir. Evet, beş Haziran'daki hala hazırda Mars'ın da bulunduğu dördüncü evinize Venüs de yolculuğuna başlıyor olacak. Venüs uzunca bir süre dördüncü evinizde Aslan Burcu'nda kalacak. Mars ve Venüs'ün bu birlikteliği size eviniz, yuvanız, aileniz, iç dünyanız, ebeveynleriniz konularında şansınızı, fırsatını, güzelliklerini sunuyor olacak. Venüs burada hatırı sayılır gündemler yaratmadan gitmeyecek sevgili boğalar. Evinize aşk, para, şans ve aksiyon getirebilir. on bir Haziran'daki İkizler Burcu'na geçen Merkür, zihninizin, iletişiminizin, odağınızın para olduğunu gösteriyor. on sekiz Haziran'da yirmi altı derece İkizler Burcu'nda sizin ikinci evinizde yeni ayımız başlıyor. Bu yenilik ve yeni gündem sizin para evinizde olacak. Süre gelen dört haftadaki süreçte yeni bir gelir yaratmanızı destekleyebilir. Sevgili boğalar, değerli alışlar ve satışlar yapabilirsiniz. Gelirinizdeki bir yeniliği işaret ediyor olabilir. Bu ay bütün gündeminiz gelir gider dengesi, dengeleri, para ve eviniz gibi görünüyor. Boğalar, bu alanlarda desteklerimiz var. on yedi, on sekiz, on dokuz Haziran'da Neptün'ün Güneş'e ve Ay'a kare açısı gerçekleşecek. Neptün'ün sisli, puslu, kafası karışık hali, yanılgılar, aldanmalar getirebilir. Dikkatli olalım. Güzel bir ay diliyorum. Temmuz ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili boğalar.